Hey, bu hiç adil değil Sophie. Kızlar ikiye karşı bir kişi mi? Durun, peki biz neredeyiz?
Burası eğlenceli evlerle dolu bir saha. İçlerinde kimse yaşamıyor.
Oh, baksanıza bize bir şeyler uçuyor. Vay be, kutulara benziyor. Acaba içinde ne var?
Benimki sarı olacak.
Ben de mavi alıyorum. Burada kesinlikle havalı bir şey var.
O zaman ben de pembeyi alacağım. Bugün benim imajıma uyuyor. Ama orada ne var acaba? Belki teslimatı açmalıyız artık. Quentin sen başla. Tebrikler. Aynı renkte evler challenge videosuna geldiniz.
Vay canına, burada bir sürü rengarenk balon var. Harika, şimdi evimin her yerine yapıştıracağım. Ama en iyi nasıl yapabilirim? Vay canına, gökkuşağı, teşekkürler. Harika bir fikir geldi aklıma. Tamamdır, şimdi bunu buraya yapıştıracağım. Hazır, mükemmel oldu. Tamamdır, listede sırada ne var? Aa, baloncuk mu? Tabii ki. Şimdi onu şişireceğim. Harika görünüyor. Tamamdır. Şimdi çatıya birkaç tane astık. Sırada ne var? Oh, hayır. Evim. Anneciğim. Evim uçuyor. Dur bakalım, seni yakalayacağım. Çok uzağa gidemezsin. Tamamdır, yakaladım onu. Sophie, şimdi sen.
Ben de onu dekore edeceğim tabii ki. Ve bana parlak bir fikir geldi. Yumuşacık oyuncaklar, peluş oyuncaklara bayılırım. Ben de odamı pembe yapacağım. Pembe bir halım var. O çok yumuşacık. Evim güzel ve yumuşacık olacak. Şimdi her şeyi inşaat zımbasıyla yapıştırdım. Güzel evim. Tamamdır. Oyuncaklarla işim bitti. Hepsinden en tatlı evim var. Harika. Başka neler var orada? Aa, kedicik mi? Sen de çok yakışıklısın. Ama inanılmaz derecede uzunsun. Neyse hadi buraya gel. Sana ihtiyacım olabilir. Evimi koruyacaksın. Tatlım. Ne kadar da iyisin sen. Ve eve pembe halıyı taktım ve bitirdim. Şimdi eklenecek başka bir şeye ihtiyacımız var. Tabii ki benim sadece bir evim olmayacak. Kocaman bir Huggy Wuggy kulübüm olacak. Tanıdınız mı onu? Bu kesinlikle benim en sevdiğim harika bir şey. Çok güzel görünüyor. Vay canına, evleriniz çok güzel çocuklar. Keşke ben de böylesinde yaşayabilsem.
Hey, siz beni ziyaret etmek istiyor musunuz? Öyleyse gidelim. Ama burası biraz boş. Benim tarzımda bir oda yapmam gerekiyor. Havalı selfie'lerimi asacağım buraya. Harika. Ve burada ateş poligonu olacak. Hey, bir şey hapşırmak istiyorum. Oh, bu ne böyle? Bu ne? Top mu?
Harika. Odamda bir sürü top olacak. Odayı toplarla doldurdum. Bu çok havalı. Ha, bu ne? Basket yüzüğü mü? Tamam. Asalım buraya. Sepeti de astık ve oynayabiliriz. Topları oraya atabilirim. Evet, tam isabet. Şimdi bu topu buraya atacağım. Biraz ıskaladım ama bu sorun değil. Tam isabet yine harika. Ben hala lezzetli bir makinem olduğunu unutmuşum. Şeker istiyorum. Nefis. Tadına bakabilirim. Vay be, mükemmel.
Ha, benim de evime gelin. Burası çok boş ve rahatsız edici. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Harika bir fikrim var. Tetris oyununa bayılırım. Bu yüzden duvarları oyun tarzında yapacağız. Ah işte böyle harika. Kesinlikle güzel bir halıya ihtiyacım var bu arada. Sihir yapmak istiyor musunuz? Evet, ben istiyorum. Harika oldu. Oyuncak bir halı oldu. Ve bu küçük ayıdan fotoğrafımla birlikte sevgili annem bana hediye etmişti onu. Seni buraya astım. Ve tabii ki sevimli ve lezzetli bir makinem de olmalı. Şimdi bir tane bir şey alacağım. Gel buraya oyuncaklar, bayılırım size. Ve en sevdiğim içeceklerle dolu bir buzdolabım var. Tam da susamıştım. Nefis. Ah, üzgünüm kesimisi ama içinden de evi süslemeliyim. Tamamdır, burada kesinlikle en sevdiğim pembe halıya ihtiyacım var. Ama onu biraz keseceğiz. Mükemmel oldu. Tamamdır, bunu duvar için kullanacağım. Pembe duvarım olacak ve mor halım olacak. Tamamdır, şimdi kendi fotoğrafımı buraya asacağım. Ama burada bir şey eksik tabii ya. Tabii ki ışıklı aynam olmalı. Böylece her gün kendi güzelliğime hayran kalabilirim. Aa, burada bir şey eksik. Tabii ya, oturabilmemiz için yumuşak yastıklar ve en sevdiğimiz fil için toplantılar için patlamış mısır makinesi. İşte bu hazır.
Tamamdır makine. Başka bir sakıza ihtiyacım var. İşte burada mükemmel. Şimdi havalı baloncuk şişireceğim. Ay, üzerinde atlayabilirsiniz. Hey kızlar, havalı büyük topuma baksanıza.
Vay canına, ne kadar eğlenceli. Ben de bunu istiyorum. <laughs> Birlikte atlamak çok eğlenceli. Evet, bu gerçekten de çok havalı. Ama biraz bıktım artık. Belki başka bir şey düşünmeliyiz.
Ne? Sevmediniz mi? Gerçi ben de bıktım.
Bir şekilde yoruldum ama benim bir fikrim var. Merak ediyorum. Mali orada ne icat etti? Yeni bir oyun mu yoksa vay canına Mali yiyecek dükkanı mı? Harika.
Bu gerçekten harika bir fikir. Sophie, karpuzu al. Ben de yiyeceğim. Oo, çok acıkmıştım.
Tabii ki kendinize mükemmel yiyecekler alın arkadaşlar.
Vay be, bu çok lezzetliydi. Fikrimi beğendiğinize sevindim.
Hey Sophie, neredesin? Çık dışarı. Ah, nerede Molly? Hadi neredesin? Çık dışarı. Hey. Sophie çık artık.
Hadi bir buraya bakalım.
Anneciğim.
Çocuklar kaçın. Bu kötü Huggy Wuggy şimdi size yetişecek. Muhtemelen Sophie'mizi o çalmış. Koşun.
Durun bir dakika. Aa, yakalayacak bizi.
Quentin hala peşimizde mi? Baksana. Bekle bir dakika. Kissy Missy evime mi daldı? Hadi saklanalım.
Oh, evet, böyle oyuncak gibi davran. O zaman bizi kesinlikle fark etmeyecek. Hadi koş.
Quentin sen harika bir arkadaştın. Seni seviyorum. Bu bizi bitirecek. Bu kesin.
Oh, bir dakika. Bir şey gördüm. Bu da ne böyle? Sophie'nin terliklerine benziyor. Ha, anladım. Sophie sensin.
Ah, Quentin tüm eğlenceyi mahvettin ama benden çok komik bir şekilde kaçıyordunuz.
Bana da harika bir fikir geldi. Belki de evimde takılabiliriz. Hadi. Şimdi uçabiliriz. Herkes girdi mi içeriye? Ben de girdim. Hadi uçuyoruz.
Ama şimdi oraya nasıl ineceğiz? Videoyu sevdin mi? O zaman beğenmek tuşuna bas ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yakında görüşürüz arkadaşlar ve güle güle.